Ben biraz günümüzdeki komünistlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle bu üniversitelerdeki genç komünistlerden. Bunların çoğu komünizmin sosyal adalet kısmını sadece alıyorlar ve komünizmi birazcık da sadece özenti olarak benimsiyorlar. Mesela bir Che Guevara tişörtü giymek ya da Stalin'den onurumuz diye bahsetmek, işte Mao'nun sözlerini ezberleyip onu arkadaşları arasında söylemek, bunları bir itibar meselesi olarak görüyorlar. Bir övünme konusu olarak görüyorlar. Buna bir hava atma özelliği olarak görüyorlar. Fakat komünizmin vahşetinden ve komünizmin aslında nasıl bir insanlığa nasıl acılar getirdiğinden, nasıl ölümler getirdiğinden, nasıl cinayetlere vesile olduğunun haberleri yok. Dediğim gibi onlar sadece komünizmin sosyal adalet kısmını savunuyorlar. Şimdi burayı da esas anlatacağım ama esas ben bu kişilere, bugün de yazıştığım bir kişiden biraz da yola çıkarak komünizmin geçtiğimiz yüzyılda özellikle ve halen de insanlığa nasıl felaketler getirdiğinden bahsetmek istiyorum. Mesela biraz Rusya'daki örneklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi Lenin, Trotsky ve Bolşevikler insanı bir kere ve bütün komünistler bir hayvan türü olarak görürler. O yüzden de insana hiçbir şekilde değer vermezler. Yani bir insanın ölmesi, bir insanın yaralanması, bir insanın sakat kalması, bir insanın kıtlıktan, açlıktan ölmesi onlar için hiçbir şey ifade etmez. Çünkü komünistlere göre insanlar zaten birer hayvandır ve her şey başlarına gelebilir yani. Bu onları hiçbir zaman önemli bir şey değildir onlar için. O yüzden Sovyetler diktatörlükte ne olmuştu? Mesela Stalin döneminde Gulag adı verilen ve tutukluların çok ağır şartlarda ölesiye çalıştırıldığı toplama kampları kurulmuştu. Ve birçok kişi bu sebepsiz yere, yani hiçbir suçları yokken bu toplama kamplarına gönderilmişlerdi ve 1918 ve 1953 yılları arasında milyonlara varan sayısı işçi ve köylü katledilmişti bu kamplarda. Yine Komünist Lenin köylülerin elindeki bütün mahsulü toplamıştı ve yine bu yıllarda 29 milyon insanı açlığa terk etmişti. Bu insanlardan 5 milyon tanesi açlıktan kıvranarak ölmüştü. Lenin'in tüm mahsullerini topladığı köylüler açlık nedeniyle artık sadece ot, ağaç kabuğu, kemirgen ve kedi ve köpek yemeye başlamışlardı. Normalde bu şartlar altında yaşamalarını gerektiren aslında hiçbir şey yoktu. Aslında istenilse çok bolluk olabilecek bir ortamda yetişiyorlardı. Sadece Stalin'in ve Lenin'in o dönemde uyguladığı politikalar yüzünden oluyordu bunlar. Yine Stalin tarafından köylülerin ürünlerine zorla el koyan bir zor alım birlikleri kurulmuştu o dönemde. Bunlar 6 milyon insanın yine kıtlıktan ölmesine sebep olmuşlardı. Yüz binlerce ton tahıl ihraç ediliyordu yurt dışına, sadece böyle bir şeyin olduğu bilinmesin diye, fakat kendi halkı bu sırada açlıktan kıvranarak ölüyorlardı.
Didemciğim, burada çok kısa olarak şey söylemek istiyorum.
Hı hı, tabii, tabii.
Şimdi bu saydıklarımız bir yanlış devlet politikası veya bir devlet yöneticisinin uyguladığı yanlış, hatalı devlet politikasından kaynaklanmıyor. Burada komünizmin temelini kendi devlet politikalarının içine alıp Marksist, materyalist, komünist eğitimden dolayı Lenin'in zaten sözleriyle birlikte Marx'ın diyor bütün öğretilerini diyor ben diyor komünizme diyor daha da ilerleterek adapte edeceğim diyor ve daha da ileriye gideceğim diyor. Kendi sözleriyle birleştirerek anlatıyoruz. Yani Rusya'da bir devlet yönetimi vardı. İşte başa gelen parti yanlış bir yönetim yaptı. O yüzden bunlara sebep olmadı. Bunlar gerçekten Didem'in de söylediği gibi komünist sistemin halklar üzerinde nelere yol açacağını gerçek anlamda uygulandığında, tam bütün öğretileri hayata geçirildiğinde neye sebep olacağının birer örneği, o yüzden zaten örnekleri vererek anlatıyoruz inşallah.
Tabii çok doğru söylüyorsunuz. Zaten şimdi diğer ülkeleri de sonra sayarım. Rusya'da da yine bu şekilde, yani sürgün adı altında uygulanan bu uygulamalar sonucunda, bu kıtlık politikaları sonucunda çok fazla kişi öldü. Yani benim burada demek istediğim, birazdan da sayacağım ülkelerde insanların başına gelenler, komünizm hiçbir zaman mutluluk getirmedi hiçbir ülkeye, hiçbir zaman huzur getirmedi. O arayış içinde oldukları sosyal adaleti zaten hiçbir zaman yakalayamadılar ve hiçbir zaman da onun başarısına ulaşamadılar. Çünkü o savundukları fikir sistemi içinde zaten böyle bir şey olması mümkün değil. Yani o ateist, o materyalist, o Darwinist sistem içerisinde insanların hayvan gibi görüldüğü, insanlara hiçbir şekilde değer verilmediği o sistem içerisinde zaten bir sosyal adaletin olması mümkündür. Sosyal adalet ancak İslam ahlakı içinde olabilir, ancak Kur'an ahlakı içinde olabilir. Çünkü Kur'an kadın erkek ayırt etmeden her zaman olan insanı her zaman üstte tutar. Her zaman insana değer verir, sevgiyi, şefkati, merhameti üstte tutar. Sosyal adalet ancak İslam ahlakı içinde olabilir. Onların savunduğu bu komünist sistem içerisinde ne sevgi olur, ne şefkat olur, ne merhamet olur. Ne bir sanatçı çıkar, ne bir bilim adamı çıkar, ne alim kimseler çıkar. İnsanlar robotlaştırılmış birer duygusuz mekanizmalar haline getirilir. Ancak onların savunduğu bu sistem içerisinde.